Yalan yok, tüketiyorum. Evet arkadaşlar, Hate Watch'tan bildiriyor yine. Kim olduğunu bilmiyorum bunun ama CS'nin büyük bir Hate Watch'u var. Apo'nun amına koyayım, iyi yayınlar. Kardeşim, bu küfrü şu an edebilirsin. Abdullah Öcalan'a şu an küfür etmen sanırım sorun yaratmıyor, emin değilim. Ama öldükten sonra küfür edersen ikinci veya üçüncü dereceden akrabaları sana kişinin anısına hakaretten dava açabilecekler, haberin olsun. Ona göre öldükten sonra dikkat et. Şimdi CS Hate Watch'tan <laughs> yeni infomuz geldi. 16.45 diyor ana yemek diyor. 2.09'da diyor aperatif tatlı var. Evet. <laughs> Bunu Hate Watcher'ları çok iyi. 16.40 19.15. Tamam, gel Hate Watch, gel gel kardeşim. <laughs> Tipe bak, bayılıyorum ya. <laughs> Var.
CS
70 bağışladı. Beyaz Kürt erkenden videoyu yapayım izlenme kasayım diye araştırma yapmamış küçük çocukları milklemek için ne hallere giriyorlar, yazık AMK.
Bana da biraz öyle geldi.
Adı Nigar olan bir hanım arkadaşımızın ABD'de zenci bir taksiciyle karşılaşmasını gördün mü? Oh be, bir gün bunun yaşanacağını biliyordum ya. Bizim memlekette bu N-word muhabbeti çok anlamsız bir noktaya gitti. Hatta söyleyeyim de çıksın aradan. Bizim memleketteki bu nigger muhabbeti inanılmaz saçma bir noktaya gitti. Ben de açıkçası söylemekten çekiniyorum artık.
Oğlum hangisi? Tehlikeli eylemlerde mi? Oğlum hangisi? Nerede lan tehlikeli eylemler? Nefret veya şiddet. Buradan da nefret veya şiddete teşvik diyelim. İleri diyelim. Dur az geri sayalım. Nerede söylüyor N-word'ü?
Nigger muhabbeti bir noktaya gitti.
Tamam, buradan bildireceğim baba. Birdir. Nefret söylemi. Nefret veya şiddete teşvik.
We wants it, we needs it, must They have the precious. They stole it from us. Sneaky little hobbits, wicked, tricksy, false.
Aga üslup abi.
Hatta hatta söyleyeyim de çıksın aradan.
Üslup abi, üslup.
Bizim memleketteki bu nigger muhabbeti inanılmaz saçma bir noktaya gitti. Ben de açıkçası söylemekten çekiniyorum artık. Niye? E çünkü global platformlarda yayın yapıyoruz. YouTube'dur, işte Twitch'tir, ne bileyim bir ara Facebook'ta falan filan yayın
Kanka herkese küfür edebileceğim bir yöntem var. Ceza almazsın. Alacağım bir deli raporu tertemiz. Zaten isterse TR gündeminden dolayı. Abi o zaman tabancayı alamıyorsun işte. Deli raporun varsa tabanca yok.
yapıyorduk. Ben bizim toplumda bu kelimenin negatif bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum. Hatta aksine çoğumuz dizilerden, filmlerden duyduğumuz için kullanıyoruz. Bunun duyarını da bizim memlekete ithal etmeye çalıştılar. Hatta bu eti negro, eti nero muhabbeti falan filan oldu biliyorsunuz. Eti negro, eti nero'ya dönünce ben çok sinirlenmiştim. O zaman da demiştim. Benim Nigar halamı ne yapacağız o zaman demiştim. Nigar halamı da
Şu içeriğini hiç tüketmedim Yusuf. Yorum yapsam doğru olmaz. Yaver Batını ve Kambarat hoş geldiniz abi.
cancel'layacağız. Yani benim kültürümde yok kardeşim. Bende yok. Fakat
Abi bu adam kültürümüzde olmayan duyarları ithalat, ihracat, ihracat yok. İthalat LTD ŞT'nin CMO'su değil mi? Niye böyle rollere bürünmüş? Ben anlamadım o işi hiç ya. Bu işi başlatan bu değil mi ya? Bu ve tayfası değil mi abi? Abi bunlar Dost Kayaoğlu siyahi bir tane çocuğu Bully adında bir oyunda iki frame beyaz çocuktan daha çok dövdüğü için haftalarca bullyleyip ırkçı deyip üstüne gitmediler mi ya? Bunu sektöre bunlar getir. Abi bunun şey olması gerekmiyor mu abi? Birisi duyar ithal ettiğinde karşısına çıkıp bunu sektöre biz getirdik ya falan demesi gerekmiyor mu oğlum bu herifin? <laughs> Nasıl lan bu? <laughs> Böyle bir şey var mı ya? <laughs>
yani şey komik. Şimdi şöyle bir problem oluyor. Bizim memlekette yanlış hatırlamıyorsam Dost Kayaoğlu Twitch'ten banlandı.
Aa neden acaba? <laughs> Oğlum bu Sanlı lan. Sanlı yaşıyor lan ciddi ciddi. Oğlum bunlar çok kötü. Ulan adama hate watch'u sen göndermedin mi? Aa! The audacity! Nasıl? Oğlum çok yazık lan. Abi chatten bir kişi yazıyor mu abi onu siz yaptınız diye? Çok... Aa nasıl? Oğlum ne? Kalbim farklı atmaya başladı. Şu an bu yaşanıyor mu? Oğlum ne oluyor şu an? Ne kullanıyor lan bunlar?
<laughs> Abi oğlum ciddi mi lan bu? Oğlum hayatı böyle yaşayacaksın ya.
Bu kelimeyi kullandığı için. Yani haliyle sen bir Türk vatandaşı olarak bu kelimeden rahatsız olmasan bile adam global platform olarak senin fişini çekebiliyor. Haliyle bir problem var orada. Bu da tuhaf bir baskı işte yani. Ben de o yüzden kullanmamaya dikkat ediyorum. Ama ben açıkçası bizim ülkemizde problemli bir şey olduğunu düşünmüyorum onun. Bizim Kadıköy'de sokakta Nigar Terzi diye abla var yani. Koskoca tabelasında yazıyor. Ne yapacağım? Dost Kayaoğlu deme abi, 20 tane drama videosu geliyor sonra. Aman boş ver gelsin, ne olacak? O dramaları çıkartanlar da şey işte drama olsun diye drama çıkarıyorlar. Kendi kendilerine dünyanın en büyük circle jerk'ünü çeviriyorlar.
<laughs> Ne? Ne? What? Oğlum deli mi cidden ya? Abi bir circle jerk yapmayalım. Açsana plebleri. Pleblerde şu an bizim yaşadığımız şaşkınlığı yaşamayan yok abi yanlış düşünüyorsun falan diyen ben... Oğlum gaslighting yapıyor lan herif bize. Kendimi sorgulamaya başladım şu an. Oğlum biz beraber yaşamadık mı bu olayları ya? Oğlum gaslight diyor lan adam bizi. Sesim titriyor lan. Oğlum biz hep beraber yaşamadık mı bu olayları? Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Ben delirdim mi arkadaşlar? Allah Allah. Oğlum yemin ediyorum kendimi sorguladım. O kadar emin konuşuyor ki kendinden. Allah Allah. Çok garip ya. Vallahi çok garip.
Yani bana bir zarar olmuyor o dramaların.
He.
Artık şey oldum. Bu Havelsan lincinden sonra bir tık böyle şey oldum. Hey kankalar. Aynen kanka falan gibi oldum böyle. Zattiri zottiri yani.
Ama kara boğalar var bizde de. Ha işte tabii bu göçlerden falan sonra bizim memlekettekiler haydi bakalım Amerika'nın pek çok şeyini ithal ettiğimiz gibi ırkçılığını da ithal ediyoruz deyip sokakta zencileri döverken bir yandan da N-word kullanırsa bakarsın 10 sene sonra bizde de çok ağır hakaret kabul edilmeye başlanır. Yani
Ne? Oğlum bu adam hiçbir şey bilmiyor mu ya? Oğlum bunu uyutun ya. Bunu uyutun. Böyle long rest var ya şeyde. Interstellar'da böyle yatıyorlar ya uzun süre sonra uyan, ne oldu amına koyayım diye uyanıyor. O lazım.
Precious. They stole it from us. Sneaky little hobbits, wicked, tricksy, false.
Delirdim arkadaşlar, bir silah ruhsatı gidiyor. <laughs> Silah ruhsatı çöpte. Evet, biz 2.09 demiş Hate Watch.
CS'nin gizli Twitter kullanımı. Twitter açık lan herkese. Dışarıdan bakıp ya da açık mı hala lan? Bilmiyorum gerçi. Neyse Beşiktaş random atmış deyince koştum baktım hemen. Bir görmek lazım. Niye Arda var ya adamın timsali. Ya işte anladın mı? Abik gubik tipler. Vaktinde o Arda Barcelona'ya gidiyor. Barcelona mı bir yere gitmişti o. Unuttum bak. Bilmem hangi takıma gidiyor falan diye çok böyle gazlanmıştık. Herif deli çıktı ondan sonra. Öyle bir adam çıktı. Tuhaf tuhaf abi, hiç boş ver. Yani şey oluyorum böyle. Twitch yayıncısı gibi bir şey futbolcular, anladın mı? Bugün adam dersin, 3 gün sonra zottiri zuttiri bir adam çıkar. Kendimi de katarak söylüyorum. Biraz böyle şey olacaksın. Bir tık mesafe.
Ladanteciğim sağ ol canım. Sağ ol canım. Sayende ekmek yiyoruz. Bu ne abi?
Siz yobazlar yüzünden bizim ülkemizin en büyük ihracatlarından bir tanesi olacak. Bu ülkeyi zengin edebilecek şarap, bira, viski gibi kültürler bu ülkede gelişmedi. Onun yerine devlet destekli bir takım şirketler adam vurmak için drone üretip satıyorlar da işte onunla övünüyoruz 20 senenin sonunda bir şey yapıldı en sonunda.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Beyinsiz yobazlar yüzünden.
Ananı avradını. <laughs> Oh. <laughs> Zat değil, zort zort. <laughs> Ne zaman KKH olacak dedi diye Diamond'ın chatten ban yedim. Çağrı yazan diğer user'ları da banladılar. Canı sağ olsun ya.
Bizim ülkemizin en büyük ihracatlarından bir tanesi olacak. Bu ülkeyi zengin edebilecek şarap, bira, viski gibi kültürler bu ülkede gelişmedi. Onun yerine devlet destekli bir takım şirketler adam vurmak için drone üretip satıyorlar da işte onunla övünüyoruz 20 senenin sonunda bir şey yapıldı en sonunda.
Biz kötüyüz aynen.
<laughs> Bunun ardından Havelsan'dan aldığı sponsorluk, delirirsin ya.
Kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
<laughs> Gerçekten delirme sebebi ya.
Beyin
Şu video inanılmazmış. <laughs> Ulan tadım kaçmıştı, keyiflendim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Oo, bir dakika, bir saniye, çok önemli, bir saniye. İstanbul.